Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
H R D Antwerp'le olur.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün yine çok önemli bir ismi ağırlıyoruz. Sektörümüzün en yetkili ismi. Daha önceden de bahsetmiştik, yine söylemiştik. Gece gündüz Türkiye ihracatı için, mücevher dünyasının ihracatı için durmadan koşturan bir isim ve sektörümüzün de öncü ismi Sayın Başkanımız. Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Kamar'ın bugün misafiriz. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Ee, sizi de görmek böyle sağlıklı bir şekilde bizi de çok mutlu etti.
Sina Pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Dahili işlem rejimi ile ilgili bir düzenleme olmuştu. O biraz e, sektörümüzü etkilemişti. Nasıl e, bir değişim var mı, gelişim var mı bu konuyla ilgili?
Yani Türkiye'de tabii e, en son dün Dünya Gazetesi'nde de, hatta bugün çıktı e, tam sayfa. Yani bu D İ R dahili işlem rejimi ile alakalı yapılan son iki bin yirmideki iki bin yirmi yılındaki genelgelerin hepsinin ben alelacele çıkarıldığını, e, cari açığa altının etkisinden dolayı bir işler yapılmak istendiğini ve burada da aramanın sonucunda Mücevher İhracatçılar Birliği'nin çıktığını görüyorum. Yaptıkları işin cari açığı kapatmayla ilgili ilişkisi sıfır. Altın ithalatını düşürmeyle ilişkisi sıfır. Onun karşısında bizim karşımıza bugün de söylediğim gibi inanılmaz bariyerler çıktı. Yani ee, biraz önce siz gelmeden önce arkadaşla işte önümüzdeki hafta yeni bakanın yanına gideceğiz. Şurada e, bunları istiyorsanız fotoğrafını çekin koyun siz de. Eskiden altı yedi ayakta direkt ürün geliyormuş, fabrikaya giriyormuş yaklaşık yirmi dört saatte. Yani sen herhangi dünyanın bir yerinden dahili işlem rejimi kapsamında altınını alıyorsun. Bunu alıp da fabrikaya götürmen yirmi dört saat. Şimdi herhalde yirmi dört gün. Herhalde yirmi dört gün. Yani bunun bir izin süreci var. İki darba, darphaneye gönderilip randevu alma süreci var. Darphaneden işlemleri bitirip fabrikaya gitme süreci var. Yani biz burada tam yirmi sene geriye gittik. Buna rağmen Türk kuyumculuk sektörü cebelleşiyor.
Yani e, nasıl biraz önce örnek verdim, Suudi Arabistan'a ihracat yapan bir adam eskiden alıyordu malını gönderiyordu, işi bitiyordu. Şimdi malı üretecek, malını satacak, arkasından nasıl dolanmalar yapıp Suudi Arabistan'a malı göndereceğim diye bir de o tarafı çalışacak. Şimdi biz eskiden işimiz ihracattı. Önümüzde bir tane engel vardı iki bin on sekiz yılında, bu ata karnesi dediğimiz e, yolcu berabere taşılan ürünlerin karnesiyle alakalı. Orada teminat mektubu çok yüksekti. Onları yüzde ellilerden yüzde onlara düşürdük. En büyük hedefimiz buydu zaten. Ondan sonra da önümüzde hiçbir engel yoktu. Ve hatta önümüzü açacak, Türkiye'nin önünü açacak tavsiyelerimiz vardı. Bunlar olmadığı gibi dahili işlem rejimin kapsamı önde olmak üzere, darphaneye ürünlerin gönderilmesi başta olmak üzere, standart dışı işlenmemiş altının dahili işlem rejimi kapsamında getirilmemesi olmak üzere, nasıl yaptılar, nasıl çalıştılar, bunlar çıktı. Bunlar da önümüzde büyük engel. Onun için yani şu andaki rakamlara bakıp da herhangi birisi bize derse ki ya başkan konuşuyorsun da bak ne güzel yüzde otuz altı geçen seneye göre ihracatın artmış. Arkadaş yüzde iki yüz otuz altı artacaktı. yüzde iki yüz otuz altı artacaktı. Farkında değilsiniz. Yani ee, kanseri gösteriyorlar, sıtmaya razı ediyorlar. Yanlış. Hiçbir faydası yok. Yani şurada başka bir örnek var. iki bin on sekiz yılında üç yüz ton ithalat yapılmış. Bunun yetmiş tonu dahili işlem rejimi kapsamında. Geri kalan iki yüz otuz tonun benimle alakası yok ki. Vatandaş almış, devlet almış, o almış, bu almış. E, iki bin on dokuz yılında yine üç yüz ton ithalat yapılmış. Bizim çabalarımızla dahili işle, ihracat doksan sekiz tona çıkmış. Çünkü biz bunu yükseltmeye çalışıyoruz. E peki esas sıkıntının olduğu iki bin yirmi yılında beş yüz ton ithalat olmuş. Yani yirmi beş milyar dolar dedikleri. E kardeşim benim yine doksan dokuz ton dahili işlem rejimi kapsamında. Benim dahili işlem rejimi kapsamında getirdiğim altın yavaş yavaş yükseliyor. İşte yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş ticaret arttıkça yükseliyor. Öbüründe e geri kalanın benimle alakası yok. Geri kalan dört yüz tonun. Yani ben bunun hiçbir yerinde yokum ki. Ama çıkan bütün genelgeler, yönetmelikler, darphane, o, bu ceremesi bana çekildi. Bana çıktı. Onun için e, bununla ilgili hala mücadelemiz devam ediyor. Burada yanlışlık var. E, bunun, bunun engellen kaldırılması gerekli ki biz dahili işlem rejiminin Türk mücevherinde büyük atılım olacağına inanan bir yönetimiz. Yani bunu anlatıyoruz. Bugün işte Dünya Gazetesi'nde haber çıktıktan sonra beni Rusya ticaret müşaviri aradı Ankara'da. Dedi ki Dünya Gazetesi'ndeki haberinizi okuduk. Rusya ile ilgili dahili işlem rejimiyle alakalı neler yapabiliriz diye beyanat vermişsiniz. Bununla ilgili görüşelim diyor. Orası beni hemen arıyor.
Ben bu kadar laf söylüyorum bizim bürokrasiye. Ya başkan niye bu kadar bize laf söylüyorsun diye Türkiye'den beni arayan yok. Yani adamlar nasıl okuyorlarsa orada Rus kelimesi geçen her şeyi. İşte salı günü Ankara'ya gittiğimizde randevu alacağız. Rus Büyükelçiliğine gideceğiz. Onlara diyeceğiz ki arkadaş dahili işlem rejimi kapsamında altınlarınızı gönderin. Biz işleyelim, size gönderelim. Ki dahili işlem rejimini burada Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ticaret Bakanımıza, Maliye Bakanımıza, müşavirliklere, büyükelçiliklere hep söylüyoruz. Yani bir ülkeyle serbest ticaret anlaşması yapmak, gümrük anlaşması yapmak bunlar zor ve meşakkatli işler. Fakat dahili işlem ve harici işlem rejimi zaten ülkelerin gümrüklerinde var. Dolayısıyla yalnızca senle ben anlaşacağız. İyi niyet olarak Ukrayna'yla, Polonya'yla, kimlerle iyiyse diyeceğiz ki dahili işlem rejimi kapsamında Ukrayna altınını bize göndersin. Biz işleyip size gönderelim. Bu kadar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Rusya, ben bugün Rusya ile dahili işlem rejimi kapsamında kanalı açabilsem, ama tabii bu da sıkıntılı. Yani siyasi olarak her şeyi kullanan bir ülke turizmi açıp kapıyor. Yarın da tam böyle Rusya ile çalışmaya başlarız. Fabrikalar biner kişilik olur. Cart diye dırı kapatıverir. Bu kadar da kolay açılması ve kapanması. Onun için e, dahili işlem rejimi bu işin olmazsa olmazı. Bunun herkesin farkında olması lazım. Fakat herhalde Türkiye'nin hengamesinden, gündemlerinden, diğer meselelerinden buraya bir türlü sıra gelmedi. Yani e, normalde seyahat etmem şu anda belli bir ay iki ay yasak. Nefesle alakalı gitmem gelmem ama salı günü yeni bakanla görüşme var. Sektör başkanlarını dinleyecek dediler diye. Sırf onun için gidip bu hazırlıkları yapıyorum ki tekrar anlatacağız. Biz anlatıyoruz. Tam ikna aşamasına geliyoruz. Hükümette bakanlar değişiyor, bürokratlar değişiyor. Bir yandan da öyle bir zorluğumuz var yani. Tekrar anlatmamız gerekli, tekrar anlatmamız gerekli. Onun için dahili işlem rejimi Türkiye için büyük bir fırsat. Gümrük duvarı yüksek olan ülkelerle ilgili ihracatta da çok önemli. Biz bunun matematik hesabını da çıkardık. Yani bugün Amerika'ya yüzde sekiz vergi var. Yani yüz bin dolarlık gönderdiğiniz zaman sekiz bin dolar para ödüyorsunuz. E peki karşıdaki adam yüz bin dolarlık altın gönderdiği zaman ne kadar vergi ödüyorsunuz? iki yüz elli dolar. sekiz bin dolar, iki yüz elli dolar. Dolayısıyla insanlar altınını göndermek istiyor. Al diyor benim altınım. Çünkü zaten bu altın kendi ülkelerinde kayıt içinde. Al diyor benim altınımı, işle gönder diyor. Dolayısıyla yalnızca neye para ödüyor? İşçilik kısmına vergi ödüyor. Rusya'da yüzde otuz vergi var. yüz bin dolarlık mal gönderdiğin zaman otuz bin dolar kapıda ödemek zorundasın. E ben yüz bin dolarlık mal gönderdiğim zaman bu yüz bin doların işçiliğine kadar beş bin dolar. Hani üç dolardan da beş, on bin dolar olsun. yüzde otuzu ne yapar? üç bin dolar. otuz bin dolar, üç bin dolar.
Bunu anlatmamız lazım. Bunu anlatmamız lazım. Ben şimdi gideceğim salı günü Rus Büyükelçiliğine bunu anlatacağım. Diyeceğim ki efendim bunu böyle yapın. Zaten senin altının Rusya'da kayıt altında. Zaten bunun vergisini almış adam vergili. Ve gelin beraber ticaret yapalım. Bunu esasında devlet büyüklerinin anlatması gerekiyor. Onun için dahili işlem rejimini bir biz anlatıp önümüz açılmasını beklerken belli noktadaki belli noktadaki özellikle hazine kamu bürokrasisi anlamıyor. Hazine kamu bürokrasisi de anlamadığı için habire kendine göre alelacele bir şeyler yapıyorlar.
Başkanım son olarak da e, ayar evleri e, ve bu dahili işlem rejimi bazı e, ayakları, bazı oyuncuları çok etkiledi. Ne olacak? Nasıl olacak? E, düzelecek mi?
Vallahi maalesef Türkiye'de Türkiye'de hiç kimse yaptığı işle alakalı yani e, çok hızlı kararlar alınıyor. Dolayısıyla bir iş çeşitlemesi, efendime söyleyeyim, hani iş çeşitlemesi olsa da dediğiniz gibi yani adam senelerdir ayar evini kurmuş, ayar bakıyor, gelen altınları kontrol ediyor, ihracatı kontrol ediyor, sistemini kurmuş. yirmi senedir böyle çalışıyor. E, darphanenin çıkmasıyla beraber bunlar tamamen saf dışı kaldı. Burada çalışan işçiler var. E, hakeza bunun aynısı yeni bu e, plastikle alakalı da oldu. Birkaç tane basın organında, basın yayında plastik çöpü İngiltere'nin biz alıyoruz diye iki haber çıktı. Yasaklandı. E peki tamam da oradaki fabrikalar ne yapacak? Yüzlerce işçi ne yapacak? Ha bunların hepsi düzgün işi yapıyor da bu engellen, ondan mı engellendi diye söylemiyorum. Yani evet art niyetliler de var. Bizim sektörde de var. Bugün dahili işlem rejimiyle alakalı bu genelgenin çıkmalarının sebebi sektördeki bazı oyuncuların art niyetli ve bunu suistimal etmesi. E tamam da sen gel sistemini kur, bunları ayıkla. Yani koca on dönüm yerin var. Buğday ekmişsin. İçinde ayrık var değil mi? Bu ayrıklar ne yapman lazım? Tarladaki adam gidiyor eliyle tek tek ayıklıyor. Bizim hükümetimiz öyle yapmıyor. Veriyor ateşe tarlayı on dönümü buğdayla beraber yakıyor. Tamam doğru, ayrık da kalmıyor, buğday da kalmıyor. E bu da böyle yani netice itibariyle burada yapılan şeyleri çok dikkatli yapmaları gerekli. Yani biz iki bin dört iki bin beş yılında Mücevher İhracatçı Birliği kurulduğu zaman o zaman Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gidip bunu konuştuğumuz zaman tak diye kaldırdı. Ve ihracatlar ondan sonra artmaya başladı. Dahili işlem rejimini anlattık, yine onlar çıkardı. Yani yirmi sene önce kurulmuş sistemi, yine AK Parti hükümetinin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kurduğu sistemi el birliğiyle taşlarını yerlerinden oynattılar.
Ve Türkiye'de belki iki bin yirmi üç yılında hedefine ulaşacak tek sektör olan mücevher sektörü de yerle yeksan oluyor. Hani kimse demesin ya olur mu ihracatınız artıyor. Arkadaş ihracatımız artar. Türk müteşebbisi herkesten farklıdır. yirmi dört saat düşünür, oradan gönderir, böyle alır, öyle satar, oraya girer, buraya girer, işini yapar. Ama önümüzde büyük bir yol gözüküyor, büyük bir ışık var. Yok diyorsunuz. Yani bu maalesef e, bürokrasinin yatırımcılarla bütün sektörlerde ilişkiye girip tam anlaşamamasından kaynaklanıyor. Onun için buradaki arkadaşlar da kendi seslerini çıkaracaklar biraz. Bağıracaklar. Toplansınlar on tanesi, on beş tanesi kapalı çarşının önünde pankartlarla dolaşsınlar arkadaş. Yani neyi bekliyorlar? Ha başka işleri var, tuzları kuruysa o zaman beklesinler. Gitsinler, bak biz gazeteye, dergiye reklam veriyoruz, ilan veriyoruz. Orada da gitsinler onlar. Dünya Gazetesi'nde, diğer sektörlerde basın toplantısı yapsınlar. on beş yirmi tanesi bir araya gelsin, yandık bittik öldük desinler. Gitsinler Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na, TOBB'a, İTO'ya. Ne yapıyorlar? Bir yandan da o tarafa soralım. Tamam bu taraf yanlış yapıyor da ya o taraf ne yapıyor? O tarafta birileri çalışsın, bizim önümüzü açsın, biz de işimize devam edelim diye düşünüyorlar. Ha bu arada bu arada bunun darphaneye gitmesinin sebebi de yine kendilerine dönüp de bir baksınlar. Kendilerine dönüp de bir baksınlar. Burada toplantıda da söyledim, aynı şeyi söyledim. Yani mal gelmeden, ayar kontrolü yapmadan, külçe gelmeden rapor vermek falan filan gibi yapanlar varsa kendi işlerinde bunu da ayıklayacaklar. Yani bunu da düzenleyecekler. Yani her ürün geldiğinde oraya gelecek, kontrol edecekler. Kontrol ettikten sonra gönderecekler. İşte yani neticede sektördeki birkaç tane yanlış kişinin yaptığı hareket bütün sektörlere mal ediliyor. Bu insanların iyi iş yapanları da sesini çıkartmadığı için klasik Türk insanın bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Adam işini yapıyor, yan taraftaki çalıyor, çırpıyor, onu görüyor. Sesini çıkartmıyor. Çıkartacak, çıkartmazsan işte böyle küt bitiyor. Aynı Adana'daki aynı plastikçiler gibi gündem olduğu için. yüz tane geri dönüşüm fabrikası var. Belki içindeki altmış tanesi yanlış iş yapıyor, yetmiş tanesi. otuz tanesi ses çıkarsın zamanında ya. Bunlar yanlış iş yapıyor, bunları kapatın, kontrol edin. Bunlar ithalat yapmasın veya ithalat yaptıktan sonra atık maddelerini atmasın, etmesin, gitmesin diye al hepsi kapandı. Bunun gibi. Yoksa biz İngiltere'nin çöpünü falan aldığımız yok. Normalde çöp torbaları şu anda herkesin çöp torbalarının ham plastik maddesini alıyoruz. Petrol alacak. Şimdi adamlar petrolle yapacaklar. Varili altmış dolar. Belki bunları aldıkları zaman varil hesabı yaparsan yirmi dolara geliyordu. Bilmiyorum bunu. Anlatabiliyor muyum? Yani çöpü aldıkları için çok ucuza mal ediyorlardı. Bunun gibi yani. Burada bürokraside bir rot balans yapmak lazım.
Başkanım benim sorularım bunlardı. Sizin bir mesajınız son olarak eklemek istediğiniz mi?
Vallahi benim mesajım e, şu ya, netice itibariyle Türk kuyumculuk sektörünün potansiyeli çok yüksek. Her zaman söylediğimiz gibi stratejik bir sektör. Ee, önümüze engeller gelse de Türk mücevher sektörü yolunu bulur, ihracatını yapar. Neticede fakat bu yapar da hani nasıl yapacaksın kardeşim cümlesinde manasında söylemiyorum. Gider İngiltere'ye yapar, İtalya'ya yapar, Amerika'ya yapar, oraya buraya yapmaya çalışır ama büyük bir potansiyeli kaçırır. Büyük bir potansiyeli kaçırır. Yani dünyada şu anda yüz yüz on milyar dolar mücevher ihracatı dönüyor. Yani biz burada şu anda yüzde dört pay alıyoruz diyorduk. yüzde dört, yüzde beş. Bizim hedefimiz yüzde onluk pay almak. İçten bile değil. Yani yüzde on, yüzde yirmilik bir pay almak içten bile değil. Yalnızca ufak tefek rot balans ayarları yapılacak. Onun için ee, birincisi kendi sektörümüzdeki oyunculara o genelge çıkmış, bu yönetmelik çıkmış, işlerine baksınlar, devam etsinler. Mücevher İhracatçı Birliği'nin yaptığı şeylere katılımcı olsunlar. Mücevher Portalı, G-Box, Amerika Fuarı, Hong Kong Fuarı buralara katılsınlar. Ee, onun dışında da öbür tarafta bürokrasiye söyleyeceğim de bizi anlamaya çalışsınlar. Bizi dinlesinler. Önümüzde çok yol var. Yani üçüncü ayakta altınla alakalı bizim işim, bizim alanımıza girmiyor ama e, altın Türkiye için stratejik bir sektör. Hep bunu söylüyoruz. Bununla alakalı da yapılacak çok iş var. Bugün Dubai'nin Dubai olması ve birçok sektörde lider konumuna gelmesinin sebebi kendi bulunduğu coğrafya ve etrafındakilere rahatça giriş çıkış imkanı vermesinden kaynaklanıyor. Biz, biz de belli kanunlara göre önlemlerimizi alalım. Ona göre çalışalım. Eğer bunu yaparsak, her, hala biz ısrarcıyız beş kilo yolcu beraberi getirilmesine. Hala ısrarcıyız. Yolcu beraberi beş kilo getirmek Türkiye'yi çok fazla farklı yerlere getirir. Sırf kuyumculuk sektörü için demiyorum. Turizm için, emlak piyasası için, yatırım için. Yani bugün Dubai'nin yedi yüz bin dolar nüfusu var, üç milyon nüfus var. yedi yüz bin dolar Dubai'li, geri kalanı Little India diyorlar, Küçük Hindistan diyorlar. E bu kadar insan bu kadar evi alıyor, oturuyor, ticaret yapıyor ya, ticaret yapıyor. Bırakın biz de yapalım. Kurallarına göre yapalım ama kuralı da ona göre bakalım. Benim söyleyeceklerim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım, çok teşekkür ederiz. Bize değerli vaktinizi ayırdınız. Söylediğimiz gibi e, önemli konuları konuştuk. Önemli mesajlar geldi yine başkanımızdan. Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Kamar'la gündemi değerlendirdik. Son rakamları bize açıkladı. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.